Senle ben ikimiz eğleniyoruz. Birlikte dans ediyoruz sahilde. Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Senle ben ikimiz eğleniyoruz. Birlikte dans ediyoruz sahilde.
Bir süredir Vineriaların patlayan sahil şarkısı hakkında konuşmaya geldim.
Ne olmuş ki sahil şarkısına?
İşte olay da bu ya. Sahil şarkısının daha ünlü olması için daha da fazla şey yapmamız gerekiyor.
Nasıl yani? Çok fazla şey yapmadık mı?
Son dakika. Vineriaların sahil şarkısı sosyal medyayı delip geçiyor. Tüm sosyal medya şu an bu şarkının etkisi altında.
Programımıza katıldığınız için teşekkürler Şeri Hanım.
Evet Alberto Bey, ilk sorumuz geliyor.
Daha çok şey yapmalıyız.
Şu uzaylıyı eve alma dedim. Başımıza bir iş açacak göreceğiz. Sonra
Kızım, en fazla ne olabilir ki? Senin şu aşırı endişen sana mal olacak. Sonra
bakın bu uzaylı bir halt ederse nana demedi demeyin.
Kızım abartma sen de. Bu uzaylıya bir hafta falan ver. Göreceksin hiçbir şey yapmayacak.
Tamam, bu hıyara tam bir hafta vereceğim. Bu bir hafta içerisinde hiçbir halt yemezse ailemizden biri olmaya hak kazanır.
Nana, o nasıl laf öyle? Uzaysız zaten ailemizin bir parçası. Lütfen laflarına dikkat et.
Ben uzaylı mıdır, insan mıdır anlamam anne. Senin çocuğun değil, benim kardeşim değil. Bu hıyarı nasıl ailemizden biri gibi görüyorsunuz? Hala anlamış değilim.
En azından onu bir evlatlıkmış gibi düşünsen.
Anne gerçekten evlatlık olsaydı bu sabıka kayıtlarında yazardı. Yazmıyor ki. Hem uzaysızın bir sabıka kaydı bile yok.
Bak şimdi uzaysız, evimizdeki ilk gününe hoş geldin.
Hoş buldum Markus.
Umarım bana ve yeni ailene alışabilmişsindir. E bakalım iyi uyudun mu bugün?
Ben sana söylemeyi unuttum. Uzaylıların uyuma ihtiyacı yok da gece bir şeyler yaşandı.
Aa, ne yaşandı ki?
Buralarda neler varmış. Kendime yemek yapayım.
Reyting kaçakçılığı yapacağız.
Manyak mısın Wayne? Bunca emeklerimizle buraya hilesiz geldik ve şimdi koca bir stüdyo iken hile mi yapacağız?
Bayanlar ve baylar, New Studio'ya hoş geldiniz. Ben Deniz Dave. Bir son dakika haberiyle karşınızdayım. Vineria adlı ikilinin sahil şarkıları dinlenme sayısı neredeyse 100 milyonu geçti. Şehrimizde ilk defa böyle bir başarıya imza attıkları için onları tebrik ediyoruz. Şimdi sonraki haberimize geçelim.
Alberto, bu bizim ilk hayran buluşmamız. Ben yapamayacağım galiba.
Merak etme Sherry. Farkındaysan benim de ilk. Hem neden korkuyorsun ki?
Ya başımıza bir şey gelirse?
Sen endişelenmezsen başımıza hiçbir şey gelmez.
Ah, şu ünlü olan Vinerialardan Sherry sensin.
Fakirler de mi beni takip ediyor lan?
Sayın insanüstü güçleri, bana gücünüzü verin. Sadece bir kullanım için.
Çok uykum var ya. Bu saatte kim geldi ya?
Elimden kurtulabilecek mi bakalım? <laughs> Selam Nana, yaptıklarımdan dolayı özür dilerim. Hadi gel parka gidelim.
Tamam, hadi gidelim.
Nana, sana ne söylemek istiyorum biliyor musun?
Ne söylemek istiyorsun?